Sadık. Sadık bana duymak istediğim şeyleri söyle ne olur. Zeynep'le Emre'yi buldum de bana.
Affet abi. Hepsini aradım. Çalıyor ama açmıyorlar.
Ne demek lan açmıyorlar ha? Ne demek açmıyorlar? Bulacaksın Zeynep'i bana, anladın mı? Ne yapıp edip bulacaksın. Sen vurdun onu. Yaralı senin yüzünden bu halde. O adamın yanında. Bulacaksın onu bana. İğne deliğine girseler de bulacaksın, anladın mı? Ver şu telefonu bana.
Ne var ne?
Neredesiniz? Zeynep nasıl? Bir şey olmadı değil mi ona?
Ulan Zeynep senin yüzünden vuruldu. Bir de utanmadan merak mı ediyorsun onu?
Neredesiniz dedim. Zeynep iyi mi?
Şimdi kurşunu çıkarmaya çalışıyorum. Bırak da işimi yapayım.
Aa!
Sakin. Onun Zeynep olduğunu unut. Normal bir hastaymış gibi düşün. Hı.
Canım benim. Ne oldu sana?
Ne olmuş?
Kızım benim, ne oldu? Aa! Emre bak, yaralanmış mı?
Oo. Bakayım bir.
Ay, bak. Hadi hemen bir veterinere götürelim.
Zeynep şurada iki tane doktoruz yani. Şuncacık kedinin yarasını da iyi edebiliriz herhalde.
Ama baksana çok kötü olmuş Emre ya.
Bir dakika, o baş niye öyle çevrildi? Bir de hava atıyordum ben şöyle iyi doktor olacağım, böyle iyi doktor olacağım diye. Daha şuncacık kedinin yarasına bile bakamıyorsun.
Ne alakası var canım? Bu bizim mahallenin şekeri. Her sabah sütünü içmeden gitmez bizim kapıdan. El kadar bir şey zaten. Böyle görünce dayanamadım işte.
Ha yani benim başıma da bir şey gelse sen böyle başını çevirip bana da bakmayacaksın ha? İyileştirmeyeceksin beni.
Ya niye öyle söylüyorsun? O başka, bu başka. Bizim aramızda duygusal bağ var bir kere. Tabii ki soğukkanlı davranamam. Ama senin için öyle değil demek ki. Günün birinde ben yaralansam sen hiç umursamadan sıradan hasta muamelesi yapacaksın bana.
Tabii ki hayır. Ama elimde titremez. Aksine seni iyi edebilmek için daha fazla çabalarım. Çünkü senin başına bir şey gelse ben yaşayamam.
Ellerim titremeyecek. Sana bir söz verdim Zeynep. Ve bu sözümü sonuna kadar tutacağım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Sakin ol abi. Merak etme, yengeye bir şey olmaz. O Emre kurtarır yengeyi. Abi. Abi ne olur kendine gel. Abi kendine gel. Abi kurbanın olayım, yapma böyle. Bak yine kriz geçirirsen hepimiz mahvoluruz. Abi. Abi. Abi!
Defol. Defol git buradan. Zeynep. Neredesin Zeynep? Neredesin? Nerede? Neredesin? Nerede? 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 Zeynep neredesin? Nerede? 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 Zeynep neredesin? Nerede? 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 Neredesin Zeynep? Nerede?